Esiri oldum. Ölüme gelene gider var kardeş. Doğru yaşar iken azalım soldu. Firari mahkumum, dardayım kardeş. Doğru yaşar iken azalım soldu. Firara düşmüşüm, dardayım kardeş. Kimine kâr oldum, kimine zarar, ay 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 ay. Ankara'da da hep ben yanar, ay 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 ay. Emniyet anonslar adımı sorar. Firara düşmüşüm, zordayım kardeş. Kimine kâr oldum, kimine zarar, ay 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 ay. Urfa'da da hep ben yanar, ay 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 ay. Emniyet anonslar adımı sorar. Firari mahkumum, dardayım kardeş.
Allah'ın
Yine biraz.
Diline sağlık.
Belli ki bu gecelerin sonu gelecek. Ya demir sürgülerin, mahpusların ranzaların bir köşesinde kalacak. Ya da toprağın bir metre altında yer alacak. He, bundan sonra kimin atar, kimine gider. Bizdeki yürek hepsine yeter. Kralını ölvermişim kardeş. Ecel olsa ne fark eder? Azdan az, çoktan çok gider kardeş. Firariyim, firare, firare, firare.
Diline sağlık lan Allah'ını.